Efendi Derneği ile dört adımda kurban organizasyonu. bir. Bağış yöntemi. Kurban bağışınızı dört farklı yöntemle yapabilirsiniz. w w w nokta efendi nokta org nokta t r web sitemizden, sıfır dört yüz on dört altı yüz altı sıfır altı sıfır altı çağrı merkezimizden, E F T, FAST veya havale ile mobil şubelerden ya da hesap numaralarımıza A T M'lerden bağışlarınızı yapabilirsiniz. Mobil şubelerden bağışınızı yaparken ad, soyad, telefon ve vacip kurban yazmayı unutmayın. iki. Vekalet süreci. Web sitemiz üzerinden yapılan bağışlarda yazılı olarak vekalet verebilirsiniz. Eğer diğer bağış yöntemlerini kullandıysanız temsilcimiz sizinle en kısa sürede iletişime geçerek vekaletinizi alacaktır. üç. Kurban kesim süreci. Vekaletleri alınan kurbanlarınız bayramın ilk günü itibariyle bağışçılarımızın isimlerinin okunmasıyla beraber İslami usullere göre kesimleri yapılır. Kurbanınızın kesildiğine dair bilgi S M S'i de tarafınıza gönderilir. dört. Video gönderimi. İsimlerinizin okunmasıyla kurban kesim süreci video kaydına alınır ve bayram geçmeden sizinle en kısa sürede paylaşılır. Ancak kurban kesilen bölgede internet kullanımı ve G S M operatörlerinin trafik yoğunluğuna göre bu süre bayramın son gününe kadar uzayabilir. Yapacağınız kurban bağışlarını Allah şimdiden kabul etsin. Efendi Derneği sıfır dört yüz on dört altı yüz altı sıfır altı sıfır altı.